Kıymetli sanatsever arkadaşlar, hepinize merhabalar. Beraber Öğrenelim serimizin ilk videosunda sizlere hat sanatı ve hat eserlerini kimden nasıl almamız gerekir? Bu konuyla ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü şöyle bir durum oluyor. İnsanlar sosyal medyada ya da bir web sitesinde görmüş oldukları eserleri satın almak istiyorlar ve direkt satın alabiliyorlar. Ama şöyle bir durum vardır. Eğer siz bu konuyla ilgili bilginiz yoksa, sadece eseri görsel olarak beğendiyseniz ve bu şekilde almak istiyorsanız göz önünde bulundurmanız gereken çok önemli bir husus var. İşte bu konuyla ilgili size kısaca bir bilgi vermek istedim. Bu bilgi herkes için gereklidir ama özellikle bir hat koleksiyoneri için, bir tezhip sanatçısı için, aynı zamanda bir ebru sanatkarı ve bir sanat galerisi işleten kişiler için bu konu çok önemlidir. O yüzden sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Şimdi hiçbir bilgi bilmediğimizi varsayıyoruz ve sosyal medyada bir eser gördük ve o eseri satın almak istiyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor bu durumda? O eseri beğendiğimiz kişinin e, o sanatçıya soru soruyoruz. Yani işte kimden eğitim aldınız, e, icazetiniz var mı? Hat sanatı ile ilgili bu soruları sormamız çok önemlidir. Karşıdan aldığımız cevaba göre eseri ya satın alırız ya da almayız. O bizi ilgilendiren bir durum ama bu soruları muhakkak ki sormamız gerekiyor. Peki bu soruyu neden sormamız lazım? Çünkü maalesef ki sosyal medyada hiçbir şekilde hocadan eğitim görmemiş, işte kalem açmasını dahi bilmeyen birçok insan yazılar yazıp satmaya çalışıyor. Tabii ki herkesin kendi düşüncesi. Biz bunlara bir, bir şey diyemiyoruz. De yapmayın, etmeyin falan. Ama bizler bilinçli bir şekilde eser almak zorundayız. Yani sizler gerçekten bir eser alırken bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bize de zaman zaman tabii ki soranlar oluyor. Biz de buna cevap veriyoruz ki ben bu konuda gerçekten seviniyorum. Yani böyle soru sorduklarında. Örneğin hocanız kim? Bir insanın öğrenmesi gerekiyor. Yani siz bir sanat eseri alıyorsunuz ve aldığınız kişinin hocasını bilmeniz gerekiyor. Bu sizin aslında bilmeniz gereken bir durum. Ve aynı zamanda icazetini de sormanız lazım. Yani icazet sahibi mi, icazet almış mı, almamış mı? Çünkü hat sanatında icazet çok önemlidir ve bu gelenek hala devam edilmektedir. Bu iki soruyu sorduktan sonra aldığınız cevaba karşılık siz o eseri ya alırsınız ya almazsınız. Kendinize göre bir muhasebe yaparsınız. Ama şöyle bir durum var. Mesela hiç hocasını sormayın, icazetini sormayın. Direkt o eseri satın aldığınızda Bazen o eseri bilen birine gösterdiğinizde veya bilen biri o eseri gördüğü zaman muhakkak ki size diyecektir. Eğer eser e, yanlış bir şekilde hazırlanmış, hatalı bir yazıysa o zaman o kişi size diyecektir ki ya, ya paranıza yazık olmuş ya da tezhip yapan bir kişiye emeğinize yazık olmuş. Yani siz bu kadar emek vermişsiniz buna ama içindeki yazı gerçekten çok hatalı ve böyle olmaması gereken bir çalışma. Zaten bir de şöyle önemli bir durum vardır. Mesela hat sanatı fırçayla icra edilen bir sanat değildir. Yani tamamıyla kalemle yazılan bir sanattır. Bazen sosyal medyada görüyoruz. İşte insanlar fırçayla yazıları doldurmaya çalışıyorlar. Kesinlikle bu yanlıştır. Bunu da bilmekte fayda, yarar vardır. O yüzden bu iki soruyu sorun ve bu sorulara karşılık aldığınız cevapları da değerlendirin. O şekilde bilinçli ve doğru bir sanat eseri almış olursunuz. Başka türlü ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bazen bu tarz durumlara biz şahit oluyoruz veya duyuyoruz. Yani bu konuyla ilgili özellikle böyle bir video serisinde sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bu konuyla ilgili sizlerin yaşadığınız olaylar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca yine anlatmamı istediğiniz konular olursa bunları da yine yorumda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben de aralarından seçip araştırmamı yapıp sizlerle konuları paylaşırım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için eğer kanala abone değilseniz abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.